El Mektebetü'ş Şamile'nin üçüncü ve belki de en önemli kısmı arama kısmı. Bahs. Arama kısmına tıkladığınızda bizi böyle bir sayfa karşılar. Bu sayfa içerisindeki bütün hususlara teker teker değinelim. Öncelikle arama kısmında istersek kronolojik olarak sıralanmış bütün eserler içerisinde arama yapabiliriz. Tasnif kısmında arama yapabiliriz. Müellifler içerisinde arama yapabiliriz. Fetre dediğimiz dönemler arasında arama yapabiliriz. Buradan neyi kastediyoruz? Biz diyelim ki Hicri ikinci asırla Hicri beşinci asır arasını çalışıyoruz. Asırları seçerek sadece o asırlar arasında kaleme alınmış kitaplar içerisinde arama yapabiliriz. Çok güzel bir özellik bu. Buraları seçip, belli olan asırları seçip idafe dediğimizde arama kısmına bunu hemen ekler ve artık Hicri yüz bir ile beş yüz arasındaki kitaplar içerisinde arama yapar. Bunu silmek istediğimizde de basıp silebiliriz. Şayet biz yılları çok net hatırlıyorsak, mesela Hicri on beş ile şöyle gidelim. Hicri dokuz yüz otuz iki yıllar arasındaki kitaplarda arasın dersek bu yılları seçip idafe dediğimiz zaman yıl bazlı da arayabiliriz. Gerek asır bazlı gerek dönem bazlı. Silmek için de buradaki hazif kısmına basarak arama kriterimizi silebiliriz. Dediğim gibi kitaplarda, tasnifatta, müelliflerde ve dönem bazlı arama yapabileceğimiz gibi favori oluşturmuşsak favori eserlerimiz içerisinde de arama yapmamız mümkün. Son girdiğimiz kitaplarda da aynı şekilde arama yapabiliriz. Sonradan Şamile'ye indirdiğimiz kitaplarda da arama yapabiliriz. Mecalat dediğimiz az sonra göstereceğiz. Kendi özel arama kitaplarımız olabilir. Yani favori eklediğimiz kitaplardan bahsetmiyorum. Özel arama yaptığımız kitaplar vardır. Mesela belli başlı birkaç sözlük, birkaç garibul hadis, birkaç garibul Kur'an. Her seferinde bu kitapları teker teker seçip arama yapmaktansa bu kitapları bir sefere mahsus seçerek her seferinde teker teker uğraşma zahmetinden kurtulmuş olabiliyoruz. Onu da nasıl yapacağımızı şimdi gösterelim. Sicillat kısmı da bizim daha önce arama yaptığımız, arama ibarelerimizi yazan ve yüz tane arama kelimemizi burada kaydeden kısım. Otomatik kaydediyor. Biz en son deneme diye aramıştık bakın. Hemen karşımıza deneme çıktı ve onu eklemiş gördüğünüz gibi. Bu, bu arama seçeneklerini kullanabiliriz. Yani aramamızı daraltmak istiyorsak kitapların genelinde, tasnifte vesaire biz onu belirleyebiliriz. Sağ taraftaki kısım böyle. Bir üzerinde seçili olan kitabı işaretlemek için ihtiyar deriz, kaldırmak için ilga deriz. Bunu elle de yapabiliriz.
Buradan seçerek de yapabiliriz. Seçtiğimiz anda kitap otomatik olarak arama kısmına eklenir zaten. Sildiğimizde de gider. Hiçbir seçim yapmaz isek, bakın ne diyor? Mecalül bahsil hali, şu anki durumda aramanın özelliği cemi'ül kitap, bütün kitaplarda arama yapmaktır. Hiçbir seçim yapmazsak bütün kitaplarda arama yapar. Seçim yaptıktan sonra ancak kriterimizi belirlemiş oluyoruz. Şu an dört kitapta arama yapacağım mesela. Yok, ben hepsinde arama yapmak istiyorsam hiçbir şey seçmemem lazım. Burada tecahül kısmı var. Az önce değinmiştik nispeten. Tecahül kısmı, şayet bir kitabı seçip, mesela üç tane kitap seçtim. Tecahüle tıkladığımda ve evet dediğimde artık Şamile içerisindeki bütün kitaplarda arama yapar. Sadece şu üçü hariç. Onlardan cahil kalır, yani onları istisna tutar. Bu kitaplarda arama yapmasın demiş olduk biz şu an. Bunları tekrar ne yapabiliriz? Silebiliriz. Tecahül kısmının özelliği de bu. Mesela tasnifi düşünelim lütfen. Akide kısmını komple seçtik. Yani kitap seçmedik de böyle bir bir. Bölümün tamamını seçtik ve tecahüle bastık. Ne demek bu? Bütün kitaplarda ara ama akide kitaplarında arama yapma demektir bu. Bu anlamda tecahül kısmı da çok kıymetli bir kısım. Şimdi e, buraları anlattık, tecahülü anlattık. Gelelim bu sayfaya. Az önce söylemiştik, onu anlatarak başlayalım. Mesela ben sürekli olarak bu seçmiş olduğum kitaplarda arama yapmak zorundayım. Çalışmam bunu gerektiriyor. Bölüm bölüm de seçebilirim. Mesela bu kitabı seçiyorum. Fıkıh Şafii'de bu iki kitap benim işime yarıyor. Fıkh, genel fıkıhta bu iki kitap benim işime yarıyor. Gördüğünüz gibi burada ee, şu tecahülleri silelim. on bir tane kitabı seçtim. Ben aylar boyunca bu on bir kitapta sürekli arama yapacağım. Bu on bir kitap seçiliyken el mecalat kısmına geliyoruz. Dikkat buyurun. Buraya bu on bir kitapla alakalı diyelim ki tez çalışmam diyorum. Ve kaydete basıyorum. Bastıktan sonra artık tez çalışmam diye bu on bir kitabı eklemiş oldu. Ekleyecek. Mesela Şamile'yi kapattım. Tekrar Şamile'ye girdim. Ertesi gün geldim. Arama yapacağım. Bütün sayfa arama kitapları silinmiş. Benim ne yapmam lazım on bir kitabı bulmak için? Teker teker yeniden seçenekleri eklemem lazım. Oysa ki mecalat kısmına geldim. Tez çalışmam dedim. Tıkladım. on bir kitabı otomatik olarak ekledi ve kolayca aramamı artık gerçekleştirebilirim. Bu işe yarıyor.
Arama kısmına devam edelim. Kütüp kısmı açık kalsın. Buradan başladık, sırayla söyledik söyleyeceklerimizi. Şimdi bir genel arama yapalım. Mesela bütün kitaplarda arama yapalım. Burada beş tane arama kelimesi seçebiliyoruz. Yani aramamızla alakalı kelimeler net hatırımızdaysa aramayı daraltma adına beş ayrı kelime yazabiliriz. Mesela e, innema yazdık, el-a'mal yazdık, en-niye yazdık. Hemen akla şu soru gelebilir. İnnemel a'malu bin-niye şeklinde tek bir satıra yazsaydık olmaz mıydı? Evet, olabilirdi. O zaman neden ayırdık? Biz araya başka bir kelime girip girmediğini tam hatırlayamıyoruz. Ama iyi biliyoruz ki o aramamızda innema vardı, el a'mal vardı ve bin niye tabiri vardı. Ama bu kelimelerin arasına başka kelimeler girdiyse bunu tam hatırlayamıyoruz. O yüzden kelime kelime ayrı ayrı yazabiliriz. Şayet şu şekilde birleştirirsek araya başka bir kelime girdiyse o kelimeyi bulamayacaktır. Bulamayacağı için de arama sonucu sıfır çıkacaktır. O yüzden aralara başka kelimelerin girdiği düşüncesi varsa kafamızda bu şekilde ayrı ayrı müstakil olarak yazmak her zaman daha faydalı. Şimdi bu şekilde üç tane kelime yazarak bir arama başlatalım. Şu an arama devam ediyor. Ve Şamile içerisindeki yaklaşık dokuz bin kitapta bin sekiz yüz seksen dokuz tane innema, el-a'malu ve binniye kelimelerinin geçtiği sonuçlar buldu. Gördüğünüz gibi buraya araya hiçbir kelime girememiş. İnnemel a'malu binniyatı yan yana bulmuş. Bunu innemayı burada, amalı burada, niyeti burada da bulabilirdi. Biz ayrı ayrı yazdığımız için. Mesela bir örnek daha yapalım, farklı olsun. Ee, yenkihuha diyelim. Bunu da ekledik. Bastığımızda innemel a'malu binniye ve gördüğünüz gibi bakın yenkihuha sonra çıktı. Eğer biz yenkihuha'yı şuraya yazsaydık la tucet netaic diyecek. Neden? Çünkü innema yenkihuha ibaresinin birlikte geçtiği, bunun dışında da el a'mal ve binniye kelimelerinin geçtiği başka sonuç bulamaz. Öyle bir kelime yok. O yüzden ayırıyoruz ve tekrar ayrı yazıyoruz. Tekrar sonuçlarımızı burada görebiliyoruz. Bu şekilde aramamızı daraltmamız mümkün. Dikkat ederseniz hemen bunu anlatmamız lazım.
V kısmı burada açık. Bu ne demek? Buraya yazdığın kelimelerin her birini aynı sayfada ayrı ayrı bul demek. Yani aynı sayfa içerisinde innema da olsun, el-a'mal da olsun, bin niyye de olsun, yenkihuha da olsun demek. V seçeneği aktifken. Ama aynı ibareyi şayet şöyle silelim. Ev seçeneğine gelerek yapsaydık. Ev ne demek? Mesela biz bir kelime arıyoruz ama tam emin değiliz. Yektubu muydu, tektubu muydu? Böyle ev seçeneğine gelerek bu aramayı başlattığımızda biz demiş oluyoruz ki yektubuları da bul, tektubuları da bul. Bütün hepsinde bul diyoruz. O yüzden de sonuç inanılmaz fazla çıkacak. Bazen yektubuyu veya türevlerini bulacak, bazen tektubuyu bulacak. Şu an hep yektubular geliyor. Bakın tuktep diye geldi. Harekeye dikkat etmediği için biz onu da anlatacağım şimdi. Harekeyi umursamadığımız için e, yazım olarak ya, kaf, ta, b ya da ta, kaf, ta, b olanları bulacak bizim için. Ev özelliği de bu. V özelliğinde aynı sayfada şu ve şu ve şu kelimeleri bul. Ev ise yazmış olduğum kelimelerin hepsini bul. Onu veya onu, ikisini de bul demek. Leyse kısmı ise mesela bir hadis yazalım. Esbigul vudu. Bu meşhur bir hadis. Bu hadis nerede geçiyor? Bir sonuçları görelim önce. Esbigul vudu dedik. Gördüğümüz gibi beş yüz yetmiş üç tane sonuç çıktı. Ama biz mesela Esbigul vudu hadisinin Ebu Hureyre versiyonlarını merak etmiyoruz. Onu istemiyoruz biz. Buraya Ebu Hureyre yazdığımızda şu anlama geliyor. Esbigul vudu hadislerini bul, fakat Ebu Hureyre geçenleri bulma. Bu anlama geliyor. Ebu Hureyre'nin cümledeki konumuna göre Eba Hureyre olabileceğini düşünüyorsak onu da ekleriz. Ebi Hureyre olduğunu düşünüyorsak onu da ekleriz. Ve şunu demiş oluruz. Esbigul vudu hadisini bul ama Eba Hureyre, Ebi Hureyre, Ebu Hureyre yazanları bulma. Bastığımız zaman bakın az önce beş yüz küsürdü sonuç. Şimdi iki yüz seksen dokuza düştü. Niye? Ebu Hureyre versiyonlarının tamamını silmiş oldu. Bu yüzden.
Leyse de bu anlamda çok kıymetli bir özellik. Bunu belirtmiş olalım. beş tane arama çubuğu bizim için yeterli gelmiyorsa bu sekmeye bakarak bunu çoğaltmamız, dokuz tane yaptım. Daha da artırabiliriz. O bize kalmış. Çoğaltabiliriz bunu kullanarak. Buradaki boş sayfa işareti ise yazmış olduğumuz ibareleri silmemize yarar. Bastığımızda arama ibaresini siler. Bunu manuel elle de yapabilirsiniz. Şimdi biz mesela az önce ne yaptık? Esbiğul vudu dedik. Mesela bunu yazalım. İstevhamna. Sonra ev kısmına da enniye ya da ennar şunu yazalım. Leyse kısmına da bu kelimeyi yazalım. Gördüğünüz gibi her sekmede var. Arama yaptığımızda ne diyecek? Benim aradığım sayfada istevhamna'yı bul. Ayrıca bu ibareyi de bul. Fakat bulduğun bu ibarelerde İbn-i Erba'in geçmesin. Leyse de aktif. Bu şekilde bir arama yapar. Ne zaman bunu yapar? İşte şu sekme işaretliyken el bahs bi kullil mecmuat. Yani bütün bu arama kısımlarında ara. V'de de ara, evde ne yazıyorsa onu da ara, leyse'de ne yazıyorsa onu da ara. Hepsini dikkate alarak arama yap demektir. Ama biz bunu yazarsak el bahs bi vahide ev ekser bastığımızda artık hangi sekme açılıysa bir tek oradakini arar, bir tek istevhamna'yı arar. Bunu da böylece belirtmiş olalım. Şimdi yukarı kısım ne işe yarıyor? Muraatul hemezat, hemzeleri önemse ya da önemseme. Ben önemsememişim. Muraatut teşkil, harekeleri önemse ya da önemseme. Ben önemsememişim. Bunu seçersek az önce yuktep, tuktep geçiyordu ya, onları buluyordu, bulmayacak artık. Harekeleri dikkat edecek. Sen ne hareke yazmışsan sadece onu arayacak. Sen hareke yazmamışsan sadece hareketsizleri arayacak. O yüzden bu aramayı daraltır ama Şamile'ye kitap ekleyen kişiler harekeleme yapmış ya da yapmamışsa arama sonucu çok yanlış çıkar. O yüzden buranın kapalı olması faydalı. Harekelemeden yüzde yüz eminsek, kitabın da harekeli olduğundan eminsek bu kısmı işaretleyebiliriz. Muraatul arkam, rakamları önemse ya da önemseme. Ben yine pasif durumda tutmuşum. Burada önemli bir yer var. Bahsun sarfiyyün. Bu kısmı işaretlediğiniz zaman bir kelime yazdığınızda mesela ketebe yazalım. Ketebe fiilinin sarfi olarak bütün versiyonlarını arar. Yani ketebeden türeyen hangi kelimeler varsa kitap, mektup, kitabe, aklınıza ne geliyorsa hepsini bulur. Sarfi olarak arar. Bakın gördüğünüz gibi kitabı buldu.
Ketebtu'yu buldu. Mektebi buldu. Kitabı buldu yine. Gördüğünüz gibi. Yani o kelimenin bütün türevlerinde arama yapmak istiyorsak bahsun sarfiyyunu kullanabiliriz. Şimdi çok önemli bir özelliğe değinmek istiyorum. Bahsun bil levasık. Yani biz Şamile'de ketebe yazdığımızda ve sarfi kısmı da kapalı tuttuğumuz zaman sadece ketebe tabirini bulur. Mesela ketebenin fiil çekimi olan keteba ya da ketebu bunu bulmaz. Sadece ketebeyi bulur. Biz şöyle bir arama yapmak istiyorsak, harf tabanlı bir arama. Yani sadece kef, t ve ba içerisinde bu kelime geçen her şeyi bulsun istiyorsak, başına elif lam gelebilir, sonuna başka harfler gelebilir. Bunu bulmak istiyorsak o zaman ne yapacağız? İlgili arama kelimemizin başına bir yıldız koyacağız. Sonra ibaremizi yazacağız. Sonra bir yıldız daha ekleyeceğiz. Biz şu an ne demiş olduk? Ben öyle bir arama yapmak istiyorum ki başında da eklemeler olabilir, sonunda da eklemeler olabilir. Başlatalım. Gördüğünüz gibi bakın ketebtu'yu buldu. Gördüğünüz gibi yuktebu'yu buldu. Harf tabanlı arıyor. Kaf, ta ve ba. Hepsini buldu. Bu da çok önemli bir arama kriteri. Mesela şöyle yıldızı nereye koyarsak anlam değişir. Mesela yıldız koydum. Ra, cim koydum. Bir yıldız daha koydum. Ve sonra da lam koydum. Ben ne demiş oldum böyle yaparak? Ben öyle bir kelime arıyorum ki Ra'dan önce eklemeler olabilir. Elif lam gibi ya da başka kelime gibi. Cim'den sonra da eklemeler olabilir. Ama kelimenin sonu da lamla bitsin. Arıyorum. Bakalım ne çıkacak. Racul çıktı. Güzel. Gördüğünüz gibi er racul çıktı. Ne, ne demiştik çünkü? Ra'dan önce eklemeler olabilsin. Buna müsaade et demiştik. Bir de şuna bakalım bakın. Er-rical. Ne demiştik? Ra'dan önce eklemeler olabilir. Elif lam eklemiş. Bir de demiştik ki cimden sonra da ekleme olabilir. Bakın elif eklemiş. Rical. Ve demiştik ki sonu lamla bitsin. Sonu da lamla bitmiş. Bu şekilde bir kelimeden tam emin değilsek şu da olabilir, bu da olabilir. Yıldızla aramamızı daraltabiliriz. O da el bahs bi vahide ev pardon. O da bahsun bil levasik kısmında anlattığımız hususlar olsun.
Şayet biz metinde aramak istiyorsak, yani Şamile'de yer alan kitapların ana metinlerinde aramak istiyorsak, yani şu metinlerde aramak istiyorsak metin kısmı seçili olmalı. El-Havaşi dediğimiz haşiye, dipnot kısmında aramak istiyorsak havaşi kısmı aktif olmalı. Et-Ta'likat kısmı bizim az önce anlatmış olduğumuz yorum eklediğimiz kısımlarda aramak istiyorsak ora aktif olmalı. El-Anavin de aktif edersek ne anlama gelir bu? Sadece içindekiler kısmında arama yapar. Benim size tavsiyem <coughs> şu üç seçeneğin aktif olması. Sadece dipnotlarda aramak istiyorsak el-havaşi'yi seçeriz. Sadece bizim açıklamalarımızda arama yapmak istiyorsak talikat seçeriz. Ama bana sorarsanız üçünün de açık olup geniş bir arama yapması daha mantıklıdır. Şimdi e, bir arama yapalım ve arama yaptıktan sonra çıkan sayfada neler var onları konuşalım. Yine innemel a'malu bin niyyat diyelim. Aramamızı genel olarak başlatalım. Şimdi arama bitti. Arama bitince karşımıza böyle bir sayfa çıkıyor. Alt kısımda arama sonucunda çıkan sonuçlar sıralanıyor. beş bin dokuz yüz kırk dört tane innemel a'malu bin niyyat sonucu çıkmış. Hangi eserin üstüne tıklarsak o eserdeki hadis bizi karşılar ya da bilgi bizi karşılar. Bu alt kısım böyle arama sonuçlarının yer aldığı. Kitap ismi, bilginin geçtiği yer, kitabın varsa babı, kitabın sayfası. Sayfa kısmında kitap ciltli bir kitap değilse sadece sayfa verir. Ciltli bir kitapsa bir slash yüz altmış üç diye cilt ve sayfa numarası verir. Arama sonuçları bu şekilde. Hemen şu alta bakalım. Dikkat buyurun lütfen. Cemi'ül aksam diyor. Şimdi biz arama yaptık, bir kelime yazdık, arama yaptık. Bütün kısımlarda aradık. Şamile'deki her yerde. Bütün sonuçlar çıktı. Sonra ben diyorum ki Cemi'ül Aksam'da aradık fakat ben sadece tefsirlerde bu hadis nerede geçiyor onu görmek istiyorum. Geldik buraya, tıkladığımız zaman sadece tefsirlerdeki sonuçları bizim için çıkarttı. iki yüz kırk bir tane sonuç. Sonra dedik ki tefsirlere baktık, tamam. Bir de Şuruhul Hadis'te ne kadar geçmiş? yedi yüz yirmi, yedi yüz altmış üç tane. Sadece Şuruhul Hadis'tekileri görmek istiyorum. Bu şekilde kısımlar arasında da ilgili yaptığımız aramanın ne kadar geçtiğini görebiliriz. Cemi'ül Aksam'a geldiğimizde beş bin dokuz yüz kırk dört sonucu tekrar görürüz. Ben diyorum ki kısımlar benim için önemli değil ama dönem önemli. Cemi'ül Kurun bütün asırlarda aramış. Ben diyorum ki sadece Hicri e, dördüncü asırda arasın.
Tıkladığım zaman ilk dört asırda bu hadis nerelerde geçmiş hemen onu görebiliyoruz. Ben diyorum ki mesela Hicri ilk beş asrı arasın. yüz doksan dokuz tane sonucu dönemlere göre sınırlandırabiliyoruz. Şimdi biz innemel a'malu bin niyyat diye bir arama yaptık ve beş bin dokuz yüz kırk dört tane sonuç çıktı. Bu sonuçların tamamını incelememiz gerekiyor ama bir günde bunu bitirmemiz mümkün değil. Ertesi gün bu aramayla tekrar uğraşmamak için şu sol alt kısımda bakın, kendimize bir arama cümlesi yazıyoruz. Mesela ne diyelim? Niyet hadisi diyorum. İsmini bu şekilde koydum bu arama özelliğinin ve kaydete bastım. Artık bizim bu arama e, ibaremizi kaydetti. Tüm sayfaları bir kapatalım. Şamilemizi kapatalım. Ertesi gün geldik ve bu kaldığımız yerden devam etmek istiyoruz. Geliyoruz. Burada bir disket işareti var. Ona tıklıyoruz. Netaicül bahsil mahfuza. Kaydedilmiş arama sonuçları. Biz ne demiştik? Niyet hadisi, innemel amalu bin niyet diye. Daha önce bakın ben kaydetmişim. Bunları sileyim. Önce kaydettiklerimi. Niyet hadisi diye kaydetmiştim. Bunu artık çift tıkladığımda o yapmış olduğum arama otomatik olarak karşıma gelir ve ben en son hangi sonuçta kalmışsam o da işaretli olarak karşıma gelir. Muhteşem bir özellik bu. beş bin dokuz yüz kırk dört rivayetten diyelim. E, kaça kalmışsam onları benim için teker teker sıralayacak ve kaldığım yerden itibaren devam edebiliyorum. Bu arama kaydetme özelliği de bu anlamda çok kıymetli. Bir tane daha yapalım mesela. Diyelim ki az önce yazdığımız ibare olsun. Esbigul vudu dedim. Bütün kitaplarda arayalım. Dediğim gibi kitap seçip sadece o kitaplarda da arayabiliriz. Hiçbir şey seçmezsek bütün kitaplarda. Aradım bütün kitaplarda, sonuçlar çıktı. beş yüz yetmiş sonuç. Bir gün çalıştım. yirmi yedi tane bakabildim. Ee, bir arama ibaresi yazalım. Türkçe yapabiliriz. Abdest hadisi ve kaydettim. Kapattım. Kaçta kalmıştık? yirmi yedide. Kapattım. Ertesi gün Şamilemize geldik. Disket işaretine tıklıyoruz. Netaicül bahsil mahfuzaya tıklıyoruz. Bakın niyet hadisi, abdest hadisi. Abdest hadisine çift tıkladığımda gördüğünüz gibi yirmi yedinci hadiste kaldığımız yerden devam edebiliyoruz. Bu aramayı kaydetme özelliği de gerçekten çok değerli bir özellik.
Arama sonuç sayfasında diğer özelliklere de bir bakalım hızlıca. Daha önce ihtiyarı kitaptan bahsettiğimiz özelliklerin aynısı burada da var. Mesela talikat, yorum ekleyebiliyoruz. Veyahut başlıklar kısmını varsayılana çevirebiliyoruz. Başlıklarda arama yapabiliyoruz. Buralar birebir aynı. Bu üst kısımların tamamını zaten ihtiyarı kitap kısmında anlattığımız için gerek duymuyoruz. Diyelim ki bu hadisi inceledik ve tam kullanacağımız hadis bu. Hemen buradan bitaga kısmından kitabın künye bilgilerini alıyoruz. Türkçe'ye çeviriyoruz. Daha sonra kaçıncı ciltmiş bakıyoruz. Birinci cilt beş yüz elli ikinci sayfaymış. Buradan da dipnotumuzu gönül rahatlığıyla kullanabiliyoruz. Hangi şartla? Kitabın matbuya uygun olması şartıyla. Terkimul kitap muvafık lil matbu. Şayet kitabın P D F'i mevcutsa, mesela burada indirmemişiz, indirelim. P D F'i mevcutsa ilgili ibareyi P D F'inden de ne yapabiliyoruz? Araştırabiliyoruz. Ahmet bin Hanbel'in Müsned'i biraz e, yekünlü bir eser. Geç indirebilir. Hayır, indirdi. Şimdi bakıyoruz. Esbigul Vudu. İlgili eserin ilgili kısmına geliyoruz ve hadisimizin e, yerini buluyoruz. Bakın Esbigul Vudu. Merra bi kavmin yetevaddaune. Merra bi kavmin yetevaddaune. Birebir kıyaslamamızda bu şekilde yapabiliriz. Arama kısmı da bu şekilde değerli arkadaşlar.